Evet, şimdiki ürün Knoppers marka sütlü gofret, fındıklı ve çikolata parçacıklı. Arapça yazılar vesaire var. Bilemiyorum, yurt dışına giderken geri mi geldi sonradan. Sonradan bir etiket yapıştırılmış. Sütlü kreması var. Nuga kreması %30 civarında dolgulu gofret, 25 gram ağırlığında bir ürün. Tadı Nasıl kanalımızda gördüğümüz yeni ürünleri deneyimliyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Siz daha önce tattınız mı, beğendiniz mi? Bunları yazın lütfen. Aslında kanala bayağıdır video atmıyorum ama son kontrol ettiğimde bayağı güzel yorumlar var. Devam etmek istedim. Şöyle bir ürün. Bakın altında şöyle çikolatalı bir gofret var. Şu şekilde üstü gofret, arada fındıklı, fıstıklı, sütlü kremalar var. Şöyle böleyim bakayım arası nasılmış. Hemen biraz sert, dağılacak gibi. Evet, şöyle açtığımızda arası da şu şekilde. Hemen tadına bakıyorum. Fazla videoyu uzatmadan bir ısırık alıyorum. Yani güzel. Çikolatayı hissediyorsunuz. Fındık parçacıklarını hissediyorsunuz. 25 liralık bir ürün. Güzel. Benzin istasyonundan almıştım. Yani tatlı krizine girdiğiniz zaman ufaktan böyle atıştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben beğendim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.